Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde kadınlarda sıkça rastlanan bir problemi konuşacağız. Polikistik over sendromu. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer sizin kendinizde polikistik over sendromu varsa ya da bu tanıyı alan bir yakınınız ya da kızınız bulunuyorsa lütfen bu bölümü dikkatle dinleyin. Çünkü Operatör Doktor Aret Kamar'dan çok önemli bilgiler alacağız. Sorularınız için de iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Hemen polikistik over sendromu. Polikistik over sendromu ne sıklıkla görülür, nasıl bir hastalıktır ve belirtileri nelerdir? Buradan başlayıp sohbeti derinleştirelim.
Şimdi aslında bu Akdeniz ırkının bir hastalığı bu kuşakta çok sık olarak genç kızlarımızda gözüküyor.
Hı hı.
E, polikistik over yumurtalıktaki yumurta sayısının fazlalığı, hani doğuştan fazla yumurtayla doğmak ve buna bağlı olarak genç kızlarımızda, doğurganlık çağındaki kadınlarımızda ve ileriki yaşlarda kadınların hayatını etkileyebilecek polikistik overe bağlı ve aslında insülin direncine bağlı, ki polikistik over de onun bir parçası, oluşabilecek bütün metabolik problemler ve bu metabolik problemlerle yaşamayı öğrenmek hastalığı.
Doğru.
Polikistik over aslında bir metabolik problem dedik. İnsüline bağlı bir direnç var ve bu direnç neticesinde yumurtalık düzgün yumurta üretemiyor.
Hı hı.
Aslında kendisinde bol bol yumurta var ama o yumurtaları kullanamıyor, atamıyor.
Evet.
Atamadığı zaman da genç kızlarda adet düzensizlikleri oluyor. Polikistik overe bağlı tüylenme bozuklukları, tüylenme fazlalığı olabiliyor.
Hı hı.
Çabuk kilo alma olabiliyor ki bu kızlarda hep yüzler daha yuvarlak, beden daha yuvarlak, hatlar daha yuvarlak oluyor genellikle ama herkes de böyle olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
İleriki yaşlarda tabii düzensiz adet gördükleri için hamile kalmak istediklerinde istediği zaman hamile kalamama gibi bir problemle karşı karşıya kalıyorlar. Yine düzensiz adet görmeye bağlı hiperplazi dediğimiz rahim içerisindeki kanın düzenli atılmamasına bağlı, düzenli adet görmemeye bağlı jinekolojik problemler oluşabiliyor, atipi oluşabiliyor ve yine biraz daha böyle kırklı ellili yaşlara doğru yine düzensizliğe bağlı olarak bunlarda işte kanlarda, lipitlerde yükseklik, Tansiyon, damar sertliği ve buna bağlı kalp hastalıkları, artı yine düzensizliğe bağlı olarak diyabet, insülin direncine bağlı olarak ve yine düzensizliğe bağlı olarak rahim kanseri riskinde artış, meme kanseri riskinde artışla karşı karşıya kalıyorlar. Ne zamana kadar? Menopoza girene kadar.
Hı hı.
Menopoza girdikleri zaman zaten yumurta bitmiş oluyor ve dolayısıyla polikistik overin yarattığı sorunlardan kadınlar uzaklaşmış oluyorlar. Polikistik overde aslında olay e, normal bir kadının tam tersine işliyor. Şimdi polikistik overler çok yumurtayla doğuyorlar.
Hı hı.
İlk başlarda adetleri hep düzensiz oluyor. Yaş büyüdükçe, yumurta azaldıkça daha düzenli adet görmeye başlıyorlar.
Hı.
Normal yumurtalığı olanlar düzenli adet görerek başlıyorlar. Yumurta azaldıkça daha düzensiz adet görmeye başlıyorlar.
Evet.
Yani polikistik over aslında bakıldığı zaman eğer düzgün yapılması gerekenleri yaptığınız zaman beladan çok fayda getiren bir durum. Çünkü yumurta çok olduğu için kadın hayatının her döneminde diğer kadınlardan çok daha kolay hamile kalabilir bir özellikte. Ama yanında getirdiği problemlerle de savaşmayı bilmek lazım. İşte düzensizlik varsa düzenleyici kullanmak lazım. Kilo alıyorsa kilo vermenin yollarını bulması lazım. Tüylenme ise derdi tüylenmeyle ilgili tedavi olması lazım. Derdi düzensiz adet görmek ve buna bağlı çocuğun olmamasıysa onun için tedavi görmesi lazım. Eğer çocuğunu doğurdu ve sadece düzenli adet görmek istiyorsa ve problem yaşamamak istiyorsa ileriki hayatında bir şekilde mutlaka adetini düzenleyerek ve kilo kontrolü yaparak polikistik overin ileriki yaşlarda getireceği problemlerden de uzak durması gerekiyor. Menopoza girdikten sonra da zaten daha rahat oluyorlar.
Şimdi saydığınız aslında polikistik overin yelpazesinde neden olduğu pek çok sorun var. Şimdi bu sorunlarla ilgili bir şey soracağım. Çok kısa yanıt rica edeyim. Çünkü insanların, bence annelerin, genç kızların bilinçlenmesi önemli. Tanı almamış ben pek çok polikistik over sendromlu kişi olduğunu düşündüm.
Tabii ki.
E, dediniz ki adet düzensizliği. Biraz buradan annelere ve genç kızlara mesaj verir misiniz? Düzenli adet nasıldır? Ne zamandan itibaren bir jinekoloğa başvurmak gerekli?
Şimdi düzenli adet görmek illa otuz günde adet görmek değildir.
Hı.
Her kadının kendine göre bir takvim vardır. Bazıları yirmi üç günde adet görürler. Yani her ay adetim bir hafta önce geliyor der. Bazısı der ki beş gün önce geliyor der. Bazısı der ki benim her ay beş gün gecikmeli geliyor der. otuz beş günde bir adet görüyordur.
Olabilir.
Yumurtalığının takvimi öyle çalışıyordur. Bu düzenlidir. Düzenli demek Bir kadın eğer bir dahaki adetin ne zaman geleceğini tahmin edebiliyorsa bu düzenlidir. Kendine göre bir düzeni vardır. Yumurtlama zamanı da hesaplanabilir. Zaten düzenli olduğu için gebelikte kalabilir. Düzensiz diyerek biz ne zaman adetinin geleceğini hesaplayamayan kadınlara söylüyoruz. Bazen erken gelir, bazen geç gelir, bazen iki ay sonra gelir. Bazen bir bakarsın kanama hiç kesilmez, on beş gün sürer. Düzensizlik budur. Bir kadın hayatının her döneminde, ister polikistik overli olsun, ister olmasın, bir düzensizliği varsa mutlaka hekime gitmelidir. Konu komşudan aldığı ilaçlarla adetini düzeltmeye, kesmeye, söktürmeye çalışmamalıdır. Adet söktürücü diye çünkü satılan böyle ilaçlar da var. Çünkü her düzensizliğin sebebi ayrı olabilir. Polikistik over bunun en masumu olabilir. Rahmin içerisindeki bir polip, bir tümör, bir miyom düzensizlik yapıyor olabilir. İşte yumurta bittiği için, menopoz yaklaştığı için düzensiz oluyor olabilir.
Evet.
Kadın farkına varmayabilir. Çocuk tedavisini erteler, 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 bir anda bakarsın menopoza da girebilir. Dolayısıyla bir kadın düzensiz adet görüyorsa hekime gidip, eğer çocuk isteyen bir kadınsa özellikle mutlaka rezervini kontrol etme, ettirmelidir. Çünkü polikistik over, az önce söyledim, bu olayın iyi tarafı.
Hı hı.
Çünkü polikistik over yumurta bol bol var. İstediğin zaman istediğin kadar yumurtayı alıyorsun. Ama düzensizliğin bir ucunda da yumurta bittiği için düzensiz görenler var. Onların mutlaka önceden bilinmesi ve eğer çocuk isteyeceklerse onların yumurta dondurmaları eğer bekarsa ya da evliyseler ve çocuk sahibi halen olmak istemiyorlarsa hiç olmazsa embriyo dondurmaları gerekir.
Peki, e, polikistik over sendromlu e, kadınlarda bazen e, zaten e, söylediğiniz gibi tüp bebek tedavisi de gerekebiliyor. Bazen yumurtalıkların aşırı uyarılması sonucu gelişen tabloda e, da e, polikistik overli sendromlu kadınlara embriyo dondurmayı mı öneriyorsunuz? Hemen transfer yapmayı.
Kesinlikle. Biz bugün laboratuvar, yani tüp bebek laboratuvarına giren hastaların yüzde sekseninin embriyosunu dondurulmuş olarak transfer ediyoruz.
Evet. Hı.
Bu gebelik şansını arttırmak için değil. Şimdi öyle bir inanış var. Bir zamanlar dondurma teknolojileri çok iyi değilken aman dondurmayalım, dondurunca embriyolar gider diye korkulurdu. Şimdi dondurulmuş gebelikler daha çok oluyor diye herkes dondurmaya çalışıyor. Ama bu doğru değil. Bizim hastamızın bir kısmı yumurtası bol olanlar, polikistik overler ve yumurtası bol olanlar. Yumurtası bol olanlarda transfer yaparsanız, hele hasta da gebe kalırsa, gebelik hormonlarının etkisiyle, o H C G dediğimiz hormonun etkisiyle yumurtalık bir daha uyarıldığı için çok ciddi hiperstimülasyon sendromuyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Hastanın hayatı tehdit altında olabiliyor ve gebeliği bazen almak bile gerekebiliyor. Dolayısıyla çok yumurta topladığımız hasta grubunda mutlaka biz embriyoları dondurup Hasta rahatladıktan sonra bir sonraki döngü içerisinde transfer etmeyi tercih ediyoruz. Çok daha sağlıklı, çok daha güzel, çok daha kadını rahatsız etmeyen gebelikler oluyor. Bu bir. İkinci kolda da yumurtası az olanlar var. Onlarda da biriktirip biriktirip içeriye koyuyoruz. Onlarda da donduruyoruz. Dolayısıyla iki grup zaten, çok olanlar, az olanlar. Arada bir grup kalıyor. İşte yumurtası üç beş tane, sekiz tane çıkan. Yani ne çok ne az. Onlar da eğer rahim kalınlığını beğenirsek, tedavi içerisindeki hormonların gidişini de beğenirsek taze transfer yapıyoruz. Ama iki uçta dondura dondura gidiyoruz.
Biraz önce polikistik over sendromunun belirtilerini söylerken aşırı tüylenmeye de e, belirttiniz. Şimdi aşırı tüylenme sorunu olan genç kızların çoğu günümüzde gidiyor lazer epilasyon yaptırıyor. Hani bunun altında bir problem olacağını düşünmüyor. Ailelerde, annelerde, özellikle ablalarda böyle bir yönlendirme yapmıyorlar. E, polikistik over sendromundaki tüylenmenin özel bir tipi var mıdır? E, bu konuda da ailelere nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Şimdi devir hız devri.
Evet.
Herkes istediği anda istediğini elde etmeye çalışıyor ve hızla elde etmeye çalışıyor.
Evet.
Biraz para da varsa parayı veriyor, tüyden bir anda kurtuluyor. Ama o tabii tekrar çıkıyor, tekrar çıkıyor, tekrar çıkıyor, tekrar yaptırıyor.
Hı hı.
Sonra diyorlar ki epilasyon yaptırdık defalarca, başarısız oldu. Ben yine tüylerimle oturuyorum. Ee, bir tüylenme bir hormonal bir şeydir. Yani bir e, cilt altındaki tüy üreten e, ve erkek tipi hormonlara bağlı olan o kıl köklerinin aktif çalışmasından kaynaklanır. İki türü var bunun. Bir idiopatik dediğimiz sebebi belli olmayan, vücuttaki erkek hormonlarının yüksek olmamasına rağmen tüy dibindeki o erkek tipi hormon üretiminin artması nedeniyle tüylerin fazla olması ki bu, bu tüy tedavisinden çok fazla fayda görmüyor bunlar. Bir de erkek tipi hormonları fazla ürettiği için tüyleri çıkan kadınlar var. Dolayısıyla bir tüylenmede ilk önce gidilmesi gereken yer bir endokrinolog ya da bir bu işle ilgilenen bir e, kadın doğumcu, reprodüktif endokrinoloğa gitmek lazım. Önce vücutta erkek tipi kılların oluşmasını sağlayan, neden olan bir problem var mı diye bakılması lazım. Erkek tipi hormonları kadında iki yerden üretiliyor. Bir tanesi yumurtalıktır, bir tanesi böbrek üstü bezidir. Bunları araştırıldıktan sonra eğer erkek tipi hormonlarla ilgili bir durum varsa bunları mutlaka ilaçlarla aşağı düşürmek lazım. Eğer bunu yaparsak zaten bu tüylerin çoğundan ilaçlarla kurtulduğumuzu göreceğiz. Kalan tüylere ben bunları da istemiyorum dediğimiz yerdeki tüylere epilasyon yapmak çok daha mantıklıdır. Çok daha az seans gerektirir ve yenilerinin çıkma ihtimali de o kadar azalır.
Sohbetimizin sonuna geldik. Son bir buçuk dakika içindeyiz. Ben sözü size bırakmak istiyorum. Konumuz polikistik over sendromuydu. Ee, başka eksik kalan noktalar varsa ya da anlatmak istedikleriniz varsa buyurun lütfen.
Şimdi polikistik overde en korkulan tedavi olan ve çocuk sahibi isteyen grupta hiperstimülasyon sendromu dediğimiz bir durum.
Hı.
Bunlardan hasta da korkuyor, doktor da korkuyor. Çünkü hiperstimülasyon gerçekten ne ucunun nereye gideceği belli olmayan bir durum. Şimdi yeni gelişen tedavi seçenekleriyle polikistik over sendromunda bu ovaryan hiperstimülasyon dediğimiz durum korkulur halde olmaktan çıktı. Bir tanesi dondurma sayesinde hasta o ay gebe kalmadığı zaman en fazla şikayetleri bir hafta on gün yaşıyor.
Evet.
İkincisi analog dediğimiz ilaç grubuyla yumurta çatlattığımız zaman şikayetler üç günde geçiyor. Yani doğru yönetimle polikistik overin tüp bebek tedavisinden de fazla korkmamak lazım. Eskiden bu tedaviler yokken ilaç tedavisi aceleye getirilir ve yumurtalar kalitesiz çıkıyor denirdi. Ama şimdi olması gerektiği kadar ilacı veriyoruz. İstediğimiz kadar çok yumurtayı topluyoruz, embriyoları donduruyoruz. Canımız istediği zaman transfer ediyoruz. Böylece hastayı ovaryan hiperstimülasyon sendromundan da korumuş oluyoruz.
Son bir soru. Zaten yanıtı da çok kısa. Dondurulan embriyolar ne kadar süre saklanabiliyor?
İstediğiniz kadar. Aslında kanunen beş sene deniyor.
Evet. Hı hı.
Ama beş sene sonrasında da hasta ben embriyolarımı saklamak istiyorum derse Sağlık Müdürlüğü saklayamazsın demiyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederim Operatör Doktor Aret Kamar verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, polikistik overi konuştuk. Polikistik over sendromu ile ilgili sizler de bilgi almak istiyorsanız, merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.